bin sekiz yüz kırk yılından bugüne kadar kesintisiz bir hizmet veren P T T yüz yetmiş üçüncü yılını kutluyor. Yıl dönümü nedeniyle Pasaport P T T ekipleri Cumhuriyet Meydanı'nda bir tören düzenledi. İzmir P T T Baş Müdürü Selahattin Ekinci'nin çelenk takdimi ile başlayan tören, saygı duruşu, İstiklal Marşı ve Ekinci'nin konuşmasıyla sona erdi. Ekinci yaptığı konuşmada inanıyorum ki bu yeni dönemde yeni bir sürü güzel şeylere imza atacağız dedi.
Kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli basın mensupları, bugün kuruluşumuzun yüz yetmiş üçüncü kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. yüz yetmiş üçüncü kuruluş yıl dönümünüz hepinize kutlu olsun.
P T T'nin sosyal sorumluluk kampanyası arasında her üç ayda bir kan bağışı düzenlemekte olan kuruluş yıl dönümü nedeniyle de Cumhuriyet Meydanı'nda organ ve kan bağışı çadırı kurdu. Öncü olarak organlarını bağışlayan İzmir P T T Baş Müdürü Selahattin Ekinci bu konuda üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyoruz diye konuştu.
bin sekiz yüz kırk yılında kurulan kuruluşumuzun bugün yüz yetmiş üçüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Gördüğünüz karabalıktan, karabalıkta da göreceğiniz gibi büyük bir personelimizin katılımıyla bunu mutlu bir şekilde kutluyoruz. Bunları yakalamak çok kolay şeyler değil. Biz işletme alanında yapmış olduğumuz gelişim ve değişimlere paralel olarak çalışan insanımızdan mutlu etmek için hem sosyal sorumluluk projelerinde hem de sportif faaliyetlerde hem sosyal faaliyetlerde aktiviteler göstererek personelimizi performansını en üst düzeyde tutmaya çalışıyoruz. Yıl dönümlerinin kutlaması buna bir amaredir, işarettir. Bu nedenle biz bu kutlamalardan mutluluk duyuyoruz. Bir de kurumlar içerisine baktığımız zaman en çok geçmiş olan, ben en çok yaşlı demeyeyim, en çok geçmiş olan bir kuruma sahibiz. Bu da bizi onurlandırıyor. O nedenle kuruluş yıl dönümümüzün benim tüm personelimize ve hizmet ettiğimiz halkımıza kutlu olsun. Daha nice yıllara, değişik yıllarda da hizmet etmeye amaçlıyoruz.
Efendim az önce organlarınızı bağışladınız, bir öncü oldunuz. Bu duygularınızı alabilir miyim ben?
Tabii organ bağış kampanyasını Sağlık Bakanlığımızla P T T Genel Müdürümüz arasında yapılan bir protokol çerçevesinde organ bağış nakil kampanyası başlatılmıştı. Biz de il müdürlüğümüz arasında sürdürdüğümüz girişimle bugün de buraya davet ettik. Sağ olsun il müdürlüğümüz de geldi. Biz organ bağışımızı kendi tüm organlarımı bağışladım. Bunu aile bütünlüğüm çerçevesinde aldığımız olduğumuz bir kararla almıştık akşam. Bugün kızım da burada. Onunla birlikte organlarımızı bağışladık. Mutluyum.
Siz de organlarınızı bağışladınız.
Evet. Zaten çoktan beri düşünüyordum organları bağışlamayı. Burada da böyle bir fırsat olunca hemen değerlendirmek istedim.
En son verdim abi.